Burası Sera Park'taki sera. Begonville'e bakın. Şimdi çay. Kuşkonmaz iki yüz elli T L. Salon yaprağı üç yüz elli. Barış çiçeği yüz kırk. Barış çiçeği üç yüz elli. Benjamin kaktüs yüz yirmi beş. Burada kocaman begonvil. Çiçeği bu. Sonra böyle uçuşarak her yer çiçek olacak. Bunlar da lavanta. Mangal yakmak serbest.
Annem böyle ip sarardı.
Sera Park'ın serası. Bak ne güzeller. Şuna bak. Aa, yüz yirmi beş lira. Aa, kalan şu yüz yirmi beş lira. Yukka. Benjamin. Türk bayrağı. Burada da bunlar var. Galicia. Harika, bin T L. Salon camı bin yüz yirmi beş T L. Çok güzel. bin yüz yirmi beş lira. Kuzmanya. Kuzmanya da kıymetliymiş. Aşk merdiveni iki yüz elli lira. Ya.
Türk bayrağı. Yıldız. Toprak da var. Torfu on iki T L. Kuşkonmaz iki yüz elli T L. Salon yaprağı üç yüz elli. Barış çiçeği yüz kırk. Barış çiçeği üç yüz elli. Benjamin kaktüs yüz yirmi beş. Burada kocaman. Begonvil. Begonvil'e bakın. İyi durumda maşallah. Bunun kökleri yerde. Bunlar da fidana. Aa, şimşir de varmış. Şimşirin ağacından tahta kaşık yapıyorlar ya. Ve annemler de geldi. Onlar şuraya oturmuşlar. Gördüm. Güneş bulup oturmuşlar. Şimdi onları da getirip burada birlikte sefa süreceğiz inşallah.
Kim dedi?
E görüyorum işte aynı, aynı şekilde bacakları var. Niye oturulmuyor acaba?
Hayır, kim oturmuyor dedi.
Masa dedi adam. Bu masa dedi, oturulur mu dedim.
Aha, şu koyma yerine de var.
Düşmezsen nakil programı.
Ben ha Hafize'yle konuşurken, Ayşe'yle konuş, aman Betül'le, Betül'le konuşurken bağladı.
Annemin başörtüsünde ne var? Anne başörtünde arı var. Korkar mısın? Kovalayayım mı? Dur kovalayayım.
Tepesindeyse de yüzüme doğru gelmesin.
Hadi git annemden. Şimdi de şuraya mı düştü? Baba şurada arı var mı? Vurdum gitti ama. Akşam namazını kılacağız. Fatih Emre Yeşil Camii. Arabamız var. Çıkıyoruz. Akşam namazını kıldık. Gidiyoruz. Bu kadar yükselmiş.
Kurabiyelerimiz pişti. İyi olmuş tadı. Şimdi çay içelim. on bir Ekim iki bin yirmi beş Çorum Barajı'na geldik. Ben Çorum'a gelince baraja uğramadan hiç dönmem. Yine Çorum Barajı çok güzel. Her zaman da çok sevmişimdir. Bugün bulutlar da çok güzel. Ayrıca yapılmış. Yani baraj çok daha bakımlı hale gelmiş. Ben iki bin yirmi beşteki halini çok beğendim.